Herkese merhaba. Şimdi sırt üstü yüzmenin kol çalışmasını göstereceğim. Tabii e, tek başıma çektiğim için çok zor şartlar altında <laughs> çekim yapıyorum. Buraları tamamen e, görmeyin, göz ardı edin. Şimdi uzandık. Sırt üstü. Kolumuzu havaya kaldırdık. Buradayken döndürüyoruz. Serçe parmak önce girecek ve sonra ittiriyoruz. Aynı şekilde döndür, serçe parmak ve ittir. Tekrar döndür, serçe parmak ve ittir. Döndür, serçe parmak, ittir. Tabii bunu böyle robot şeklinde yapmak değil de şöyle. Bolca pratik istiyorum o yüzden. Pratik yapın.